Arkadaşlar, herkese selam. Bu video hiç çekmediğim değişik bir video olacak. Yine dönüyor. Şimdi bu videoda bütün kıtalar birleşip savaşacak. Hadi bakalım nasıl bir video olacak görelim. Ya ben İstanbul'u istiyorum. Ne yapayım? Bunu. Lan. Al lan bunu. Asıl sen bunu al. Hey Avrupa kıtası, birleşelim ve Türkiye'yi yenelim. Tamam. O zaman hemen başlayalım işlemlere. Hadi. Aha ha Türkiye, artık senin işini bitireceğiz. Tabi tabi. Hey Asya kıtası, birleşelim mi? Yoksa bu Avrupa bizi teker teker alacak. Tamam. Asıl biz sizi bitireceğiz. Olamaz, şu Norveç'i de alsam iyi olacak. Hey Afrika Birliği, bize katılın, bize katılmazsanız sonunuz gelir. Yoksa birlikte birleşip Asya'yı yeneceğiz. Yoksa sizi yok ederiz. Tamam mı? Birleştik ve sizin tarafınızdayız. Tamam. Oğlum ikinizi de yeneriz lan. Tabi tabi. Ulan alın bunu. Lan oha ayılar. İkinci bölümde bunları sizin içinizden geçeceğiz, bekleyin.